Güdümlü füze, hafif torpido, 12.7 milimetrelik top, elektronik taarruz ve destek. Bunlar dünyada elektronik harp yeteneğine sahip ilk insansız su üstü aracı Marlin silahlı insansız deniz aracının özellikleri. Üstün teknoloji yetenekleriyle sınıfında rakip tanımayan Marlin Sida'nın ilk defa güdümlü mühimmat atışı gerçekleştirildi.
Attı. Böylece bir güdümlü mühimmatın ilk defa bir insansız deniz aracından atıldığını görmüş olduk ve başarılı bir atış oldu. İyi de bir sonuç aldık. İnsansız deniz araçlarında projelerimiz devam edecek. İlaveten çeşitli elektronik harp sistemleri de olacak. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Önümüzdeki günlerde inşallah bu gücümüzü karada, havada, denizde daha da artıracak çeşitli projelerle milletimizin huzuruna çıkacağız. Yürüttüğümüz mücadele bayrağını burçlara dikmeye az kaldı. Yürüttüğümüz mücadele bayrağını burçlara dikmeye az kaldı.
Bugün CHP ile Memleket Partisi'nin birlikte yaptığı görüşme sonunda Muharrem İnce bir söz söyledi. Erdoğan bu ülkeyi 5 dakika daha yönetmemelidir. Bu Erdoğan bir şekilde gitmelidir.
İnandığımız bir şey var. Bu Erdoğan gitmelidir. 5 dakika dahi bu memleketi yönetmemelidir.
Evet, hiç fazla tartışmaya gerek görmüyoruz. Düşman oklarını takip ettiğiniz zaman ehil kişiyi bulursunuz. O kadar hırslı ve o kadar düşmanca tavırlarını ortaya döktüler ki ülkeyi resmen ikiye böldüler. Muharrem İnce'nin sözü zamanında İttihat ve Terakki'nin söylediği sözlerle ne kadar da uyuşuyor, değil mi? Onlar da ne diyordu? Abdülhamit gitsin de ne olursa olsun diyorlardı. Aynı sözü Fransız Cumhurbaşkanı Macron da söylüyor. Bizim Türk halkıyla işimiz yok. Bizim derdimiz Erdoğan'la diyor.
Le peuple turc est un grand peuple et il mérite autre chose. Mais nous devons, nous Européens, être clairs et fermes avec non pas la Turquie comme nation ou comme peuple, mais avec le gouvernement du président Erdogan qui aujourd'hui a des comportements inadmissibles.
Aynı kelimeleri sınırımızın diğer tarafındaki sözde örgüt yöneticileri de tekrar ediyor. Aynı sözleri Amerika'sından Avrupa'sına kadar hepsi söylüyor. Şu soruyu kendimize soruyoruz. Siyaset yapmayalım. Tamam, siyaset yapmayalım da ama bu seçimde biz Türk milleti olarak bir yere oy kullanıp karar vereceğiz, değil mi?
Bu ortamda asırlardır düşman oldukları bilinen yabancı güçlerden tutun, içerideki uzantılarına kadar hepsi bir kişiye hedef almışsa bu işte bir şey var demektir. İşte o şeyin ne olduğu tam olarak da bellidir. Türkiye kendisine vurulmak istenen prangaları teker teker söküp attığı içindir. Ve bunun başında da savunma sanayi geliyor. Farkındaysanız bunu defalarca belirttik. Ancak malum medya gündeme dahi getirmiyor. Türkiye NATO üyesi bir ülke olmasına rağmen doğal olarak NATO'nun silah üreten ülkelerinin Türkiye'ye güvenlik açısından silah ve mühimmat satma zorunluluğu var. Bunlar NATO maddelerinde ortaklık sözleşmeleri olarak maddelendirilmiş. Ancak şu anda Almanya dahil, Fransa, Amerika başta olmak üzere bütün devletlerin Amerika'nın isteğiyle Türkiye'ye tam bir ambargo uyguladıklarını anlatmıştık. Hatta o derece ki bir mermi dahi satmıyorlar. Peki biz soruyoruz. Ya Türkiye 15 yılda bu kadar yatırımları yapıp bu kadar savunma sanayi ürünlerini ortaya çıkartmasaydı biz bugün ne yapardık? Zaten her tarafımız kuşatılmış. Doğu cephesi Amerikan eliyle, örgüt mensuplarıyla doldurulmuş. Batı cephemiz Yunanistan kullanılarak Amerikan üslerine döndürülmüş. Bir de bunun içerideki uzantıları, destekçileri göz önüne alınırsa Türkiye tam bir kuşatma altında. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin 4 sene önce söylediği gibi. Bu bir beka meselesidir. Vatanın varoluş ve yok oluş meselesidir. Herkes seçimini buna göre yapacaktır demesi tam da yerine oturmuş oluyor. Karşımızda resmen alenen düşman olduğunu açıkça söyleyen bir oluşum var. Az evvel söylediğimiz asırlar boyu savaştığımız yabancı güçler de devirebilmek için sıraya girdiklerine göre aslında tablo ortaya çıkıyor. Bu tabloya göre bu seçimde deviremezseler Türkiye'yi bir daha tutamayacaklarını anladılar. Bunun mesajını da aslında Sayın Erdoğan çok güzel bir şekilde vermiş oldu. Savunma sanayinde bayrağı burçlara dikmeye çok az kaldı dedi. Şimdi o konuşmasının tamamını dinleyelim.
İnşallah bu gücümüzü karada, havada, denizde daha da artıracak çeşitli projelerle milletimizin huzuruna çıkacağız. Geldiğimiz seviye elbette çok önemli ama henüz bizi asıl hedeflerimizle buluşturacak yerde değiliz. Büyük emekler vererek, kaynaklar ayırarak yürüttüğümüz mücadele bayrağını burçlara dikmeye az kaldı. Dikkatle, özenle, kararlılıkla sürdürdüğümüz savunma sanayi projelerimizi siyasi ve ekonomik gücümüzün tamamlayıcısı haline getirme safhasındayız.
Duyduğunuz gibi hem denizde hem karada hem havada. Daha istenilen yerde değiliz. Önümüzdeki günlerde çok daha çılgın projelerle öyle şeyleri açıklayacağız ki bu serüveni tamamlayıp bayrağımızı burçlara dikeceğiz diyor. Hatırlarsanız sizlere videolarımızda üstüne basa basa defalarca tekrar ettik. Şu ana kadar sizlere anlattığımız savunma sanayi ürünleri sadece buzdağının görünen kısmı. Yani aldığımız bilgilere göre bize anlatılanlar sadece %30. %70'lik kısmını bilmiyoruz ve duymaya başladığımızda hepimiz hayretler içerisine düşeceğiz. Çünkü eskiden de bu konuları ilk anlatmaya başladığımızda bazı muhalif gazeteciler ilk İHA'mız uçmaya başladığında oyuncak İHA demişti.
İlerleyen zaman zarfında silahlı versiyonları yapıldı. Onlara da eBay'da bile satılıyor diye hırslarını ve öfkelerini bu şekilde dışarıya vurmuşlardı. Ne zaman ki sınır ötesi operasyonlar, Libya operasyonu, ardından Karabağ operasyonu yapıldıktan sonra bütün dünyanın gündemine oturdu. O vatanda düşman olan gazeteciler bir anda susmak zorunda kaldılar. Bir kez daha belirtiyoruz ki bu yıl içerisinde bizleri hayretlere düşürecek akılların ötesindeki projeleri teker teker duymaya başlayacağız. Aslında Sayın Erdoğan bunun sinyalini şimdiden vermiş oldu. NATO görevi sırasında bir anda şimşekleri üzerine çeken Marlin SİDA, Amerika'nın da ürettiklerinden daha üstün olduğunu Amerikalı ve diğer NATO ülkelerinin subayları hayranlıkla izleyerek itiraflarda bulunmuşlardı.
Time we learned
Bu boyutlar için son derece çevik bir yapısı var. Biz Marlin'i çok başarılı bulduk. Ayrıca Marlin, tehditleri tanımlama ve karşı koyup verilen hedefe ulaşma adına son derece yetenekli bir platform. Bu tatbikat, otomasyon, otonom sistemler açısından oldukça faydalı geçti.
Exercise unfold is the operating operation
Buraya gelene kadar insansız araçların yetenekleriyle ilgili derinlemesine bir bilgim yoktu. Ancak tatbikatta gördükten sonra bu sistemlerin gelişiminden çok etkilendim. Su yüzeyi, hava ve denizaltı gibi her alanda gösterdikleri performans etkileyici. Bu sistemlerin entegrasyonu tatbikatın önceliklerinden biri. Marlin çok özel ve etkileyici bir sistem. Hem su altı hem de su üstünde destek için çok fonksiyonel.
And my duty is mainly focused on the development of training opportunities that contain
Marlin, etkileyici bir deniz aracı konsepti. Onun gelecekteki yeteneklerine kavuşmasını dört gözle bekliyoruz. Marlin, Türkiye'nin denizcilik konseptinde yenilikten ne anladığını çok iyi bir şekilde gösteriyor.
the capabilities of our forces, gathering together industry, academia.
Umarım tüm bu süreci birlikte yapabiliriz.
Bu bizim için bir dönüm noktasıydı. Çünkü NATO üyesi ülkelerde bu bir ilk olarak yaşanmıştı. Şimdiye kadar ilk kez elektronik harp yeteneği olan bir SİDA NATO görevinde yer alıp görevi başarıyla tamamlamıştı. Bir de buna bugün itibariyle güdümlü füze taşıyıp hedefi tam isabetle vuran Kuzgun füzesini de ekledikten sonra Marlin SİDA'nın bir artısı daha oldu. Şu anda dünyada bu şekilde bir savaş makinesi yok. Bunu Amerika'da, Avrupa'da, NATO'da kabul etti. Değerli arkadaşlar, siz ufak gibi görüyorsunuz. Ancak neredeyse 15 metre uzunluğunda ve 4 metre genişliğine sahip aslında dev bir cüssesi olan insansız deniz aracından bahsediyoruz. Şu ana kadar hızına ulaşılabilmiş başka bir muadili yok. Aynı şekilde manevra kabiliyeti deseniz ona keza. Bunlardan yüzlerce üretip en kritik bölgemiz olan Adalar Denizi'ne yüzlercesini saldığınız zaman nasıl bir güç çarpanı olarak karşımıza çıktığını bir kere hayal edin. Ve hemen şöyle de bir canlandıralım. Karşınıza milyar dolarlık uçak gemileriyle de gelseler, koca koca donanmalarla da gelseler, Sadece ve sadece Marlin'den yüzlercesini denizlere saldığınız anda bu SİDA'lar üstünde barındırdığı ve yine dünyada hiçbir SİDA'da olmayan elektronik harp yeteneğini kullanarak ilk başta o gemileri kör edebilir. Ardından da taşıdığı güdümlü füzelerle o gemilere taarruz edip batırabilir. Fırkateynlerinize ihtiyaç bile duymayabilirsiniz. O derece büyük bir güç çarpanından bahsediyoruz. Ki bahsettiğimiz sadece Marlin boyutu. Bunlara Ulak, Sancar, Mir, Albatros SİDA'larını da eklediğimizde ve aynı zamanda yine bunların İHA'larımızda, SİHA'larımızda, TİHA'larımızda ve Kızıl Elma'yla otonom olarak birbirleriyle konuşarak eş güdüm içerisinde saldırı düzenleyebildiklerini de hatırlatalım. Bu kadar büyük projelerin hayata geçmesi demek bazılarını elbette ki şu sözleri söylemeye itiyor demektir.
İnandığımız bir şey var. Bu Erdoğan gitmelidir. 5 dakika dahi bu memleketi yönetmemelidir.
İnşallah bu gücümüzü karada, havada, denizde daha da artıracak çeşitli projelerle milletimizin huzuruna çıkacağız. Yürüttüğümüz mücadele bayrağını burçlara dikmeye az kaldı.